When I was nine years old.
Geleceğin sinema sanatçılarını yetiştirmek için Bornova Belediyesi Film Ofisi iki bin on bir yılından bu yana faaliyetlerine devam ediyor.
Ah, здравствуйте, привет, как дела? Welcome.
Başarıdan başarıya koşan Bornova Belediyesi Film Ofisi'nin yapım desteği verdiği Sayıklamalar adlı kısa film, Kısa Kısa Kemeraltı Kısa Film Yarışması'nda birincilik ödülüne layık görüldü. yirmi yedi yaşındaki genç yönetmen Furkan Koçoğulları'na ait film, yapımcı Zeynep Atakan, oyuncu Hatice Arslan, yönetmen Ceylan Özgün Özçelik, görüntü yönetmeni Meryem Yavuz ve oyuncu, yönetmen, editör Ayris Alptekin'den oluşan jüri tarafından en iyi film seçildi. Sinema severler ve yaratıcı gençlerin Kemeraltı'nı tanıması, kültür ve sanat dünyasının bu bölgeye ilgisini artırması amacıyla düzenlenen yarışmada, yine Film Ofisi'nin katkılarıyla çekilen Okan Erünsal'ın yönetmeni olduğu Ces adlı belgesel filmde mansiyon ödülü aldı. Bu arada Bornova Belediyesi'nin destek verdiği diğer filmlerden de festival haberleri gelmeye devam ediyor. Mehmet Kanatlı'nın Lotus filmi yirmi dokuz otuz Ocak tarihlerinde Avustralya'da düzenlenecek olan beşinci Woodland Film Festivali'ne seçildi. Lütfi Öz'ün yönetmenliğini yaptığı Tekerrür'de ilk festival kabulünü aldı.